Transfer haberleri. Beşiktaş'tan Akor Adams hamlesi. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta transferde flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Siyah beyazlıların son olarak golcü konusunda Montpellier formasını terleten 24 yaşındaki Nijeryalı futbolcu Akor Adams ile yakından ilgilendiği öğrenildi. İşte detaylar. Bu sezon zirvenin bir hayli uzağında kalan Beşiktaş, gelecek sezonun transfer çalışmalarına şimdiden başladı. Siyah beyazlı takım hücum bölgesi için sürpriz bir ismi gündemine aldı. İşte detaylar. Gelecek sezon için iddialı bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, Başkan Hasan Arat önderliğinde transfer çalışmalarına şimdiden başladı. Star'ın Fransız basınından derlediği habere göre, siyah-beyazlı takım, Montpellier forması giyen 24 yaşındaki golcü oyuncu Akor Adams'ı kadrosuna katmak istiyor. Fransız ekibinde bu sezon etkili bir performans sergileyen Akor'un son haftalarda sessiz kalsa da önemli kulüplerin radarına girdiği belirtildi. Montpellier'in Norveç ekibi Lillestrøm'dan 4,5 milyon euroya transfer ettiği forvetin güncel piyasa değeri 10 milyon euro olarak gösteriliyor. Bu sezon Lig 1 ekibiyle 31 maça çıkan Nijeryalı Akor, 10 gol ve 2 asistlik performans sergiledi.